Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün ev yapabilirim arkadaşlar. Diyeceğim de e, önemli bir haberim var size. Şimdi envanterimdeki şeyleri bir göstereyim size. Bunları nereden buldun diyeceksiniz. Bir tane video çekmiştim ben arkadaşlar ikinci bölüm olarak. O video silindi. Evet, sildim yanlışlıkla. Şimdi yeniden çekiyorum. E, en son portal bulmuştum, kalıntı. Çapa çıkmıştı. Bir de iki tane de çakmak çıkmıştı. O kadar, biraz mağaraya girmiştim. Pek bir şey de yapmadım. Bunları bulmuştum arkadaşlar. En sonunda hatta buradaydım. Şey bulmuştum. Köylü. Tüccar. Bakayım ne veriyormuş tüccar. Kesin gereksiz şeyler veriyordur da. Bakalım. Çok çok pahalı. Ya bir tohuma vermem bir zümrüt. Ota da vermezsin bir zümrüt ya. Aşırı pahalı satıyor. En son geziyordum ben arkadaşlar böyle. Ev yapacak güzel bir yer arıyordum. İglom. Ya kutup ayısını iglo sandım ya. İş, işe bak. Burada iglo olabilir bu arada arkadaşlar. Dikkatli olalım o yüzden. Tavşan sanki şey gibi yürüyor gibi. Yürüyor değil de zıplamıyor böyle. Sürünüyor yerde. Eski yerimizde değiliz galiba arkadaşlar. Ben de hatırlamıyorum. Bayağı oldu çünkü o ikinci bölümü çektiğimi. Yani çekmeye çalışalı. Ne? Burada da mağara var. Burayı yeni buluyorum bak mesela. Bakalım ya ne olacak. Şey açık zaten. Ne oluyor ya? Bug'a girdi oyun. Ne oluyor? Heh. Oyun yemek lazım. Ne yiyeceğim? Yiyecek bir şey de yok. Ana, bir dakika. Buraya gelmiştik daha önce sanki. Gelmemiştik. Şu tarafa bakacağım ben. Burası tam mağara. Oo, sıkıntılı buralar.
Arkadaşlar bir kere geçen bölümde garip bir ses gel demiştim ya. Ben araştırdım o sesi. Şey diyor internette. Şu karşıda ne var? Bir şey var orada. Şey diyor internette. E, Creeper'ın öksürme mi? Öyle bir şey yazıyor İngilizce. Bir garip bozuk bir ses gibi bir ses var. Bir dakika. Dalsam mı ki suya ya? Aman ölürsem zaten yukarıda bir yerde doğarım. Eşyalar gitmiyor. Aha demir, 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 demir. Tahta, tahta bu. Ya yok mu? Ya. Yukarı çıkayım da yapayım. Çık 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 çık. Tamam. Ya da boş ver ya. Gezelim şuralara. Neler varmış. Belki mağaraya falan gireriz. Yok, çıkmaz yer. Öl öldüm bu arada. Net, net öldüm. Bakalım yukarı. Doğalım da. Nerede doğdum? Eski yer mi bizim? Ha, bizim ilk yerde doğdum yine ben. Olsun. Arkadaşlar ev yapmaya başlayacağım bu arada şimdi. Evimi şuraya tam dağın tepesine yapacağım. Güzel olur bence buraya. Hadi başlayalım. O odunum da var baya. Bunu oduna çevirebiliyor muyuz? Çevirebiliyoruz, tamam. Oh, dolu. Tamam, yeter herhalde. Çok büyük ev yapmayacağım için. Şöyle. Uf. İki stek neredeyse. Aynen iki stek yapalım diyeceğim de gece oluyor. Ay, yine iskeletler. Önceki bölüm hatırlıyorsanız şey yapmıştık. İskeletlerle savaşmıştık. Şöyle bir yer oluşturacağım buraya. Ben şuraya şey koyayım da doğmasın hiçbir şey. Buraya bir tane koyayım. Hı. Yakınlarda doğmasın en azından. Şöyle. Şuraya koyayım bir tane de. Tamam. Buraya ev yapabiliriz. Manzaralı. Çok güzel olacak bence.
Hadi yapalım. Şöyle yapalım. Tabi cam da lazım olacağı için. Ne oluyor ya? Ha, blok koyuyorum gözükmüyor. Oyun bug'a giriyor. Allah Allah, hata var oyunda. Kardeşim blok. Heh. Hmm. Şu altları belki tahtadan yapabiliriz. Güzel olur. Hı. Şuraya koy bir tane. Ne oluyor? Uf, ödüm koptu ya. Ne oluyor diyorum. Şu karları alalım. Şimşek çak çaktı. Ha, ben bunları kırıyorum. Oyun niye hata veriyor ya? Kırmıyormuş gibi gözüküyorum. Bak. Kar yağıyor da onun için geldi. Tamam. Ne oluyor diyorum yine. Bak yine gitmedi. Tamam. Ha, bomba ben boşuna yapıyorum ya. Bunlarla uğraşamam. Zaten doluyor baksana. Ben evi yapayım. Bir de kapı yapsam iyi olacak. Şimdilik şurayı kapatacağım. Şurayı camla yapacağım. Hı. Şöyle. Güzel bence. Gayet güzel bir ev. Diğer bölümlerde arkadaşlar evimizi büyütebiliriz. Şimdilik böyle olduğuna bakmayın. Durabileceğimiz bir ev olsun diye yapıyorum ben böyle. Yaşayabileceğimiz bir yer olsun. Tamam. Üstüne kapatsam yeter zaten. Küçük bir kulübe. Hı. Tamam. Bak yine oldu aynı şey. Heh, tamam. Şu üstünde taşla kapatacağım. Güzel durur.
Bunu kır. Bende niye tahta kazma var ya? Taş yapayım bari. Aşağı neyse. Ay. Eğileyim. Tamam. Aşağı düşüyordum ya. Düşseydim sorun. Bak yine oldu aynı şey. Koyuyor zaten. Sorun yok. Tamam. Çok güzel oluyor ev. Yani yeni başlamak için güzel bir ev yani. Şunları da koy. Yeter mi ki ya? Yetmeyecek gibi duruyor. Şuraları da şeyden yapayım. Yetmedi. İki tane daha lazım. Sadece iki tane. Aşağıda hiç inmek istemiyorum. Üf, bir tane yünüm var ya. Şunları kır bari. Tamam, artık kar girmez evin içine. Çok güzel oldu bu arada. Manzara çok iyi. Bir kere. Şöyle. Odundan yapalım ya. Çok da önemli değil. Şöyle. Kapıda yapacağım zaten. Şimdi şey oldu. Kardeşim bak. Tamam. Kapı şu tam ortalam, ortalarda olsun. Heh, evin ortasında olsun. Şurada kapı koyarız. Nerede? Şunları evin içine koyalım. Bak yine oldu. Neyse. Çok önemli değil. Kapı yapalım bir tane. Güzel. Ya da dışarıdan da yapabiliriz. Bilmiyorum. Gayet güzel bir ev oldu arkadaşlar bence. Şurayı kapatalım. Ha bu arada arkadaşlar bu da çıktı. Şeyden, hmm, portaldan. Portal değil mi? Kırık portal bulmuştum. Ondan yani. Ondan çıktı. Şununla kapat ya da toprakla kapat. Tamam.
Güzel oldu bu arada evimiz. Şuraya da full toprak. Toprak var mı daha? Varmış. Güzel. Şurayı düzleyelim mi? Tarım yapabilirim. Onun için önemli. Tabi kar yağacak üstüne. Bu biyom soğuk biyom. Şey yani kar yağıyor bu biyoma sürekli. O yüzden tarım yapmamızı engelleyebilir. Su donar. Yine donmuş iskelet. Neyse, en azından bura güvenli. Yüksekte olduğu için gelemiyorlar. Işık da koydum, meşale koydum. Tamam, şöyle güzel oldu bence. Düzleyelim yeter. Çok güzel bir evimiz oldu. Ana. Burayı ben yeni görüyorum. Bura böyle miydi ya? Herhalde böyleydi. İyi, görecek beni. Neyse. Neyse yapalım bari. Tarım yapabiliriz aslında. Altın çapamla. Şu köşeye bir yere yapalım ya. Ne var bende? Şeker kamışı. Su lazım bana. Su kovası lazım onun içinde. He, şimdi ben şu bal kabaklarını kullanmayacağım. Turta yaparız demiş. Yok. Ha doğru. O çekemediğim videoda demiştim onu. Turta da yapabiliyoruz tabi. Bunlardan arkadaşlar ama ben kullanmayacağım için şöyle dursun. Yemeyeceğim yani. Kullanacağımız zaman buradan kırıp yeriz. Bir dakika. Şunu da at. Gereksiz andezit. At. Burada şura çok değişik bir yer gibi duruyor. Baksanıza şuraya. Havada duruyor resmen. Neyse. Şunu kır bir. Tamam. Çok güzel oldu bence. Bilmiyorum siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Şu damla taş bloğuyla da şu köşeyi kapatalım. Tamam.
Tamam. Uzaktan bakalım bir de eve. Evet, böyle görünüyor. Aşağıdan da bakalım. Aa, öleceğim. <laughs> Buradan düş, düşsem ölürüm. O yüzden şu taraftan bakalım. Evet, şu karşıya atlasam ölmem zaten. Aynen. Şuradan bakalım bir de eve. Arkadan. Buraya girmiş miydik ya? Girmemiştik. Yok, girmiştik. Hiçbir şey de yoktu diye hatırlıyorum. Ha, kar yağınca da şey oluyor ya. Çıkmak zorlaşıyor. Heh, evin arkası bura. Buradan da gidebiliriz. Neyse. Aşağı inelim. Ya da şuradan bakalım. Ha, şöyle ev. Genel olarak. Manzarası da iyi yani. Şuraya bir cam mı yapacağız? Şuraya. Güzel olur ha. Şu manzaraya karşı. Şurada bir yer var. Hiçbir şey de yokmuş. Neyse. Ah. Ben biraz odun alacağım. Tamam. Bitti zaten. Şu ağacın birini ekelim. Fidan verir mi? Fidan is- istememin sebebi arkadaşlar, yuk- çıkarsa eğer şu yukarı bizim ya da buraya dikmeyin. Al bunu. Bizim oraya dikeriz. Dikersek de hem ağaç olmuş olur. Oo, burada bir şey var. Bir dakika, bu ne ya? Aa, biri kazmış burayı bildiğin. Birinci bölümde kalmıştık herhalde biz burayı. Ben hatırlamıyorum tabi de siz biliyorsunuzdur. Hmm. Sanki merdiven yapayım. Merdiven oldu. Şunu da kır. Hı. Kim? <laughs> Neyse. Eve gidiyordum en son. Oo, şurada bir şey var. Mağara var. Bakalım. Hiçbir şey de olmayabilir diye diyordum ve yokmuş zaten. Bu biyomda da mağara az oluyor ya. Çok büyük mağaraya rastlayamıyorum. Ya bu bölgede. Biyom değil de.
Var da ya yani. Mesela şuraya ilk girdiğimizde hatırlıyorsunuz ilk bölümde. Mağara değildi yani. Hiçbir şey yok. Demir bile bu zor zor bulmuştuk yani. Kazarak falan bulmuştuk. Hı. Şuradan gideyim. Şuraya da koyalım. Kötü görünmesin. Tamam. Bahçe gibi bir yer olsun bura. Şunları al. Bunları daha düzenli koyalım. Şöyle. Bir de şu köşelere koyalım. Tamam. Evimizi kaybedersek ışıklardan buluruz. Yani bu, bu civarlarda olursak buluruz. Niye oraya koydum? Tamam. Güzel. Şuraya merdiven gibi bir şey yapayım. Çıkabilirim. Hı. Neyse tamam. Şöyle. Şurayı da yapalım. Tamam. Güzel. Güzel oldu. <clears throat> Bence güzel oldu bayağı. Ev, evimizin içi böyle. Küçük biraz ama. <clears throat> Şu ağaçları dikelim. Nereye diksek? Arkaya dikelim bir tane. Hı. Tamam. Bir de şu evin şurasını. Büyür mü sizce arkadaşlar? Bilmiyorum da ben. Şuraya dikelim. Kemik tozu var bende aslında. Yapabilir miyim? Yok da. İstesem yaparım. Yapıp büyüteceğim birini. Köpek de evcilleştirebilirdik. Neyse. Şunu büyüteceğim. Şuradaki. Hadi büyü ya. Bence büyümeyecek. Uğraşmayacağım. Şu. İyi. Boşa gitti kemik tozu. Neyse. Hızlandırırız belki. Hızlanır yani. Heh, bu bölüm bu kadar mı olsa? Biraz daha oynasak bilmem. Sonlandırsam. Burada olmaz.
Şuraya koyalım. Hayır, bu şekilde yani. Aslında iki kapı olsa güzel olur. Kapıyı da dıştan yapalım. Şöyle. Güzel. Ha, böyle daha güzel oldu. Meşaleyi şuraya koyalım. Ha bir dakika. Bu nasıl yapılıyordu? Makas lazım. Bunu yapmak için de makas için demir lazım. Demir için mağara lazım. Hı. Böyle daha iyi oldu. Ben evin üstüne de bakmak istiyorum. Şunu bir yapayım. Tamam. Şuradan ben evin üstüne de bakacağım. Ha. Kim? Aslında evin üstüne çıkan bir yer yapabiliriz. Şuradan çıkabiliriz yani. Şurayı kapatacağım. Hı. Güzel. Tavşan ne oluyor? Tavşanı görünce korktum ya. <laughs> Ne oluyor dedim. Evin üstüne de şöyle teras gibi bir yer olabilir aslında. Güzel olur. Şurayı da kapatalım. Tamam. Evet arkadaşlar, yaptım. Diye şöyle yapacağız. Şurada çitleri. Şöyle iyi. Kapı da yapabiliriz aslında. Ne oldu ya? Odunlar bitti herhalde. Hmm. Evet arkadaşlar, ben şu fırında bir şeyler pişirdim de. Şunu da alayım. Şuraya koyayım. Tamam.
Fırında et pişirdim arkadaşlar. Siz beklemeyin diye. Şimdi hemen pişirdim. Yukarı çit yapacaktım. Odunum kalmış. Çit kapısı. O yüzden böyle olacak. Buraya da mı çit çeksem? Şu iyi oldu herhalde. Güzel. Evet arkadaşlar, evim bu kadar oldu. Gece olmasını da bekliyorum. Gece gösterebileyim diye. Bu şekilde yani. Şunları kırayım. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.